Welcome Yusuf. <laughs> This is hobby.
Like we will be a team.
Den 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 den. Ya Yusuf, Sri Lanka hep bundan ibaret. Haydi Mahesh, haydi Sandeleka.
Galiba saatlerini koyuyorlar buraya. Bilmiyorum ne işe yaradığını ama ben çoraplarımı koydum ve bence gayet güzel durdu. Bu arada bunlar kirli değil. Sadece yıkanıp geri nasıl koyacağım bilemediğim için böyle iç içe soktum falan. Burada işte pantolon falan. Şu an hiç kıyafetim yok çünkü hepsi yıkanıyor. Hayatımda ilk kez de çamaşır yıkıyorum. Biraz biraz davarım. Evet. Ya şey yok. O şeyden yok. Ben de dedim hani neyle koyayım? Kaşık buldum. Dedim kaşıkla koyayım, niye olmasın? Abi çok güzel burası ya. Şuna bak. Tam hayalimdeki yer ya. Şöyle küçücük mütevazı bir yer. Şurada çalışma masam var. Burada çöpüm <laughs> var. Bunu niye? Çöp olarak kullanırım sonra. Burada benim pişirme şeysim. Şuraya koyalım ya şurada. Güzel gözüksün istiyorum. Bunları da ne kadar mantıklı bilmiyorum ama şuraya. Şurada benim evimin kartı var. Bu önemli bayağı.
Saat 1'e falan giriyor. Aşırı derecede uykum var.
Cam kenarı aldım sonunda. Ama çok iyi bir cam kenarı denemez buna.
ให้ยกหัวด้านบนขึ้น และแยกปลายทั้งสอง
Waistband and pull it tight.
ดึง
Gentlemen, the fasten seatbelt sign is now off. For your safety, we suggest that you fasten your seatbelt whenever you are seated.
Dur bakalım. Nereye gideceğiz? Baggage claim.
Belge claim. Buldum. Abim galiba şurayı demişti. Nothing to declare. Nothing to declare ha. Şurada çıkış zat. Welcome to Sri Lanka. Where should I go from here? Hello man, nice to meet you.
Hello, nice to meet you.
What's your name?
Hasanta, you?
Hassan, I'm Yusuf. Yusuf, yeah, it's right in there, yeah.
Ah, you? Yeah. Where is your brother place?
Geldik. He's in Ahangama.
He have one kids, yeah?
Yeah.
Yeah.
Yeah, Noah.
<laughs> Yeah.
Okay. Geldim. Buluşacağız seninle.
Sivrisinekler yiyor. Beni çok fena yiyor. Hello. Where's brother? Sleeping?
Let's go.
<laughs>
My man.
Gel, hoş geldin. <laughs> Oğlum daha da mı uzadın?
Ay.
Ne yaptın ya?
Herhalde olmuştur bir şeyler. Ay çok yorgunum.
Ay.
Aşırı uykum var.
Tamam. Ha, her şeyin hazır. Eşyalarını al. Thank you so much.
Thank you so much.
Welcome. Hasan right?
Yes.
Yes.
<laughs>
Ah, you hold this. Yusuf Özdemir.
Yeah.
<laughs> Thank you Hasanka. Have a good evening.
Okay.
Ya adama özel araç ayarladım. Gerçi benim için sırt çantasında bir şey taşıyor. Biraz ondan çok ağır diye. Bir de gece geç saate kaldı. Beyefendi, evinize hoş geldiniz. Hazır mısınız?
Hoş buldum. Hazırım.
Sizin için Jungle Villa. Dümdüz ilerle. Soldan ilerle ilerle. Artık bir deneyimli dijital göçebe. İkinci ülkesinde. Odaya ayakkabısız giriyorsun.
Giremiyoruz. <laughs> Aa, bayağı büyükmüş ha. Tahmin ettiğimden.
Senin için klimayı açtım. Bir de dedim bu çocuk aç maç gelir.
Vallahi açtım, bir şey diyeyim mi? Tam böyle bir şey bekliyordum.
Yemin. Bak şu benim favori super cream cracker'ım. Şekersiz, inanılmaz lezzetli. Yer fıstığı. Orada içecekler.
Çok güzel düşünmüşsün. Gel mesela sen.
Ya.
Özlemişim ya vallahi.
Vallahi bak ha, iyi oldu ha. Bir ay falan neredeyse Bangkok. Ya masa ayarlamamışlar hala. Aslında bir tane de ufak masa istemiş.
Ya masa, abi ben zaten şeyde çalışmayı çok seviyorum. Bir de bu yatak benim yatağımdan daha büyük. Benim şeydeki yatak.
Evet. Burada var ya bir de bunu hep kapalı tutman lazım. Diğer türlü sivrisinekler yer seni. Hatta bu gece yerlerse ekstra bir şey daha alacağız eve.
Ya ben sivrisinek konusunda hiç sıkıntı yaşamadım. Açık havada belki de.
Senin kanını sevmiyorlar herhalde.
Bu arada bir şey değil mi bu arada?
Kocaman banyo da var.
Burası benim kaldığım yerden hani büyüklük olarak daha iyi aslında.
He. Şaka yapıyorsun. Çok mu küçük diyor?
Küçüktü ya orası. Ama yani rahattı da yani bura daha büyük.
Allah Allah, ben de burayı beğenmez belki de.
Sanki öyle geliyor bakayım. Yok ya burası çok güzel ben. Ya bu yatağı çok sevdim. Benim mekan burası.
Tamam. <laughs>
İnsanlar gerçekten Tayland'dan kat kat güler yüzlü.
Sri Lanka'daki insanlar mı?
Aynen. Çünkü ben hiçbir şey sormadılar.
Ha, girerken bir sorun yaşadın mı? Aa, süper.
Direkt girdim.
<laughs> Harika.
Adam baktı. Welcome. <laughs>
Sonra herkes gülüyor. Sir, welcome sir.
You're welcome. Aa, o kadar tatlılar ki insanlar. Çok güzel ya. Tayland da bu kadar değil. Tayland da çok güzel ama bu kadar değil.
Ha, o zaman belki burayı uzatırsın.
Belki de.
Aynen. Şey diyor, başka bir ülkede buluşmanın tadı çok başka diyor. <laughs>
Öyle ama.
Bir de daha gece geldim var ya, gündüz görseydim buraları.
On my knees looking for the answer. And in my mind I run to the hills for some clarity.
Bugün kim geldi Sri Lanka'ya sen biliyor musun? Amca. Yusuf amca geldi. Çok ilgisini çekmedi herhalde. Like'ları mı kontrol ediyorsun? 60'lar mı? İki elle. Hadi buraya gel. <laughs> Ya. Noah. Amcayı alıp geliyorum ben. Tamam mı? Allah'ım ya. Vallahi o günler de geldi. Dünyanın farklı bölgesinde beraberiz. Yusuf'un arkadaşlar dijital göçebe hayatına başlama sürecindeki ilk adımı yıllar önce İngilizce öğrenerek oldu. Onu da kendi yaşıtlarındaki genelde ana dili İngilizce olan insanlarla online buluşmalar yaparak başardı. Muhabbet ederlerdi. Genelde de keyifli, hoşlarına giden benzer konular üzerine. Siz de freelance kariyerinize başlamayı düşünüyorsunuz, dijital göçebe hayatına başlamayı düşünüyorsunuz ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz. İlk adımınız genelde İngilizce olabilir. Çünkü İngilizceden sonra diğer adımlarında önü gerçekten çok ama çok açılıyor. Benim için de öyle oldu. Sizin için de öyle olabilir. Cambly'de şu anda bu yıl son kez arkadaşlar %60 indirim var. Ayda 299 TL'den başlayan fiyatlarla ana dili İngilizce olan eğitmenlerle İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Onun dışında grup derslere de katılabilirsiniz. Grup derslerinde 3 kişi oluyor. Keyif aldığınız konular üzerine konuşmaya başlayınca kendinizi çok daha hızlı bir şekilde İngilizce konusunda zorluyorsunuz. Ya Engin şu kelimeyi bilmiyorum, bu kelimeyi bilmiyorum dediğiniz bir durum olursa da merak etmeyin. Cambly'nin arkadaşlar çeviri özelliğini de hemen kullanarak bilmediğiniz kelimeyi öğrenebilir ve cümlenizi kurmaya devam edebilirsiniz. Şu kapıyı açalım. Aha. 2024 Engin kodunu kullanarak arkadaşlar Cambly'nin yılın son indiriminden yararlanabilirsiniz. Cambly'ye videomuza sponsor olduğu için çok teşekkür ediyorum. Şimdi gidelim Yusuf'u alalım.
Kapısı açık olsaydı hep denk geldiğimiz sahneye denk gelebilirdik. Günaydınlar beyefendi. Gelin şöyle bir gündüz gözüyle görün ülkenizi. Nasıldı ilk gece?
Rahat ya.
Adamın prenses yatağı var. Nerede gördünüz böyle tülleri? Yusuf'a yerli bir aileyle ev bulduk. Bir de klimalı odası. Klimalı.
Bu arada buranın havası çok güzel bence.
Şu an sabah saatleri ama değişebilir. Morning.
Yok mesela ben Tayland'a ilk geldiğimde Türkiye'den geldiğim için böyle bir yüzüme vuah diye vurmuştu.
O zaman alıştın biraz da. O da bir gerçek yani.
Aynen.
Günlüğü 25 dolara kahvaltıyla beraber. Yani aslında günlüğü 20 dolara falan denk geliyor. Normalde Yusuf'un bütçesine göre biraz yüksek ama biraz yoğun bir sezondayız. Fiyatlar böyle. Hadi bakalım. Sen böyle basit şeyleri yapamamaya devam ediyorsun herhalde.
Yo, gayet de yaparım.
<laughs>
<laughs>
Hoş geldin lan Sri Lanka'ya.
Hoş buldum.
<laughs>
Yapabildik sonunda bunu.
Vallahi bak. Ay. Nilay biliyorum bu videoları izliyorsun. Abicim bak sana söz veriyorum. Seninle de bunları yaşayacağız. Söz veriyorum. Tamam mı? Sadece yapman gereken şeyler var. Sen biliyorsun neler olduğunu. <laughs> Sabah sana gelirken tren geçiyor. Burası sahil yolu. Buradan başka yol yok yani. Bütün otobüsler, arabalar buradan geçiyor. Ana yol. Bir de tekli yol. Profesyonellik.
Ben bir kere denemiştim. Ben görüyorum bu hani şey.
<laughs> Ha bak biz buraya oturmuşuz. Büyük Han.
Lero.
O kim no?
Aa, ne yapıyor bu? Doğa. <laughs> Amca. Amca geldi.
Amca geldi baba.
Merhaba.
<laughs>
Magic.
Magic.
Kumu çok sevmiş.
Oh, kuma bayılıyor, bayılıyor. Did you make those holes?
No, no. I was shocked actually. Who made that? Maybe crabs?
Maybe. Wow, Noah? Sri Lanka'ya geldin mi yapacağın şeylerden biri. İlk olarak.
Coconut.
Coconut. <laughs>
$1 kaç rupi?
Ah, currency. 320.
Bir coconut $1 bile değil o zaman.
Değil. Thank you.
Thank you so much. Aa, bayağı taze ha.
Afiyet olsun.
İlk başta böyle ekşi bir tat geldi, dedim acaba şey mi?
Yeah, if he sits here, he's gonna be all black sand. Ah, Lena, Lena.
Go, go.
<laughs>
<laughs>
God.
No, baby. Bebek.
You never saw puppy.
It's so cute.
Special to your entrance to the Sri Lanka.
Yeah.
Everything should be cute and beautiful. <laughs> O ne baba? O ne? Köpek mi? Buranın ismi Kabalana. Senin evden yürümeyle 10 dakika. İstediğin zaman gel.
Wow.
Afiyet olsun beyefendi.
Teşekkür ederim. Buyurun.
What a life, eh?
Ben
Bak bak bak. Passion fruitler, muzlar, papayalar.
bunu nasıl yiyeceğim bilmiyorum.
Kaşıkla ya da kaşık var ya, küçük kaşık onunla.
İçini mi yiyeceğim?
Evet, bir ye bakayım hiç, dur bakalım.
Bu çok daha iyi, değişik bir şey.
Mix of emotions. <laughs> Duygu karmaşası.
Harbiden passion. Gerçi passion ya. Emotion değil.
Aynen. Adam kendi evinde kahvaltısını yaptı. Bir de bugün gelişine özel başka bir yere götürüyorum. Noah. Ya şunu aldık alalı var ya, o kadar keyif alıyor ki şundan. Hadi. Hadi gidelim. Herkes sahilden sonra banyosunu yaptı, yıkandı.
Bak işte.
You see, <laughs> where?
Taklit ediyor. Bir aydır Türk kahvaltısı yapmıyorum.
Ana kurbağa az kalsın eziyor. Dikkat et ha. <laughs> Hiç kendini de belli etmiyorsun.
Good morning.
Günaydın. Good morning Mahesh. Thank you again.
Günaydın, hoş geldin Yusuf.
Günaydın.
Yusuf.
Yusuf'cum hoş geldin. Nasılsın?
Belki videolarda görmüş olabilirler seni. <laughs>
Burçin ben, çok memnun oldum. Senden uzun ya.
Vallahi evet ya. Sorma. Bayağı uzun hem de.
Bir şey söyleyeceğim. Bu küçük kardeş, büyük kardeş şey. Küçük kardeşler hep büyüklerden uzun.
What?
Evet ya.
Aynen.
Yeah.
Gel, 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 gel.
Oo. <laughs>
Aynen. Aynen öyle.
Noah'ya baksanıza. Böyle bir şey yok.
Ne yapıyor Minnoş? Ya. Aşkım çalışıyor musun ya?
Ne inşa ediyor acaba?
He's working very hard.
You make him work so hard, Lena. Bad, bad, bad mother.
Ay. Bad mother, yeah. Noah'cığım. Did you go to the beach?
Yes.
Eğlendin mi?
<laughs> Hadi bakalım.
Çalış tabii.
Kolay gelsin.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Hadi bakalım.
Oo, bravo.
Aferin.
Bravo Noah.
Oh, synchronization. Bravo sisters.
They prepared.
Bravo.
They prepared.
Kardeş olunca direkt otomatik oluyor.
<laughs> If we try, it wouldn't be.
Aynen.
<laughs> Dun, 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 dun. Ya Yusuf, Sri Lanka hep bundan ibaret.
Evet.
Haydi Mahesh, haydi Sandeleka.
Ne oluyor Noah?
Yes, that's the energy.
Aa, Mahesh.
Energy. Aynen.
Bir şey olmaz sana.
Geldim sonra yattım. Her şey düzeldi.
Yolculuğunun nasıl zor olduğundan bahsediyordu. Yanındaki adam horluyormuş 3,5 saat boyunca. <laughs> Bir babalık görevi yapıyordum. Kahvaltı gelmiş.
<laughs> His face is happy. It looks like. <laughs>
No, is hungry.
Noah'cığım yemek mi geldi?
Давай,
Açma açma açma.
He loves açma. Açmaya bayılıyor.
Seviyor mu?
Afiyet olsun beyefendi.
Teşekkür ederim beyefendi. Buyurun beraber olun.
Pişiler, simitler, açmalar.
Ben Türkiye'de böyle Türk kahvaltısı yapmadım. <laughs>
Ne diyorsunuz?
Mükemmel.
<laughs> He says perfect.
Perfect. <laughs>
Perfect. Noah, babam görüşürüz. Önünü görmüyor çocuk saçlardan. Dikkat et, dikkat et. Her şeyi keşfediyor burada. Kurbağası, yılanı, örümceği, kertenkelesi, kocaman kertenkelesi hem de. Alright babe, take care.
Merhaba. <laughs> Engin Özdemir'in ağzıyla tuttuğu kamerayı eline tutuyorum. <laughs>
Evet, tam Sri Lanka deneyimi bugün sana.
100%.
Valla bir tane kokonat tezgahının yerini bulduk herhalde. Yolun kenarında durduk. Yavaşlayınca ilerleriz. Bugün bizim evin biraz uzağındaki bir şehre gidiyoruz. Vizemizi uzatmaya karar verdik. Yusuf da şimdiden sevdi ülkeyi. <laughs> Ben de uzatayım uzatmışken <laughs> dedi.
<laughs> Daha geldiğim ilk gün.
Aynen. Yusuf, biliyorsun ne yapman gerektiğini.
Tabii ki de bu şeyi bana bahsettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Bravo be, öğrenmiş. <laughs> Yalnız böyle ya sağlı sollu. Kocaman şunun baksana şunun boyuna. Tuna, şu tuna büyük ihtimalle.
Vallahi. Canım çekti. <laughs>
Bu yoldan hep kocaman balıklar görüyordum geçerken. Uzun zamandır gelmiyorduk. Hatırladım, bak burada bulduk bir tane hemen. Yusuf'a şey diyorum. Bak şuradaki diyorum damatlık.
Ben de dedim babama göster. <laughs>
<laughs> Babam yapsın bunlardan.
Yapsın bunlar da.
<laughs> Gene ufak bir mola yağmurda. Ama varmak üzereyiz. Şimdi adamın ofisini bulmamız lazım. Burada bir yerde. Hello, hello.
Yapalım mı?
Bak burada farklı kiliseler falan zaten direkt zamanında işte Portekizliler ve Hollandalılar bu şehri yönetiyormuş. Aynen, Dutch Reformed Church.
Burası yol birazcık daha farklı. Sanki böyle ayrı bir ülkeye girmişsin gibi tam buraya geldiğinde.
Aynen işte Avrupa gibi biraz.
Aynen. Mango.
Nadir de olsa ara ara gelip burada takılıyorduk Lena yengenle. Bugün de sana göstermiş oldum. Burada işimiz halletmişken. Pasaportları verdik, uzatacağız böyle bir iki ayda vizemizi. Bura go, go, go.
Aga pardon.
Adam Sri Lankalı.
Bak burada cami var. Arabic College diyor.
Mosque demiyor.
Ha, college'miş.
Diyor.
Ya ilk günden bak her yeri görüyorsun. <laughs> Şimdi park edecek yer bulalım.
Evet. Orta çağda yaşamak isterdim ya.
İşte onu andırabilecek bir yer sana.
Evet. Tam burada kendi fight'ı dönecek aslında.
<laughs>
Crazy Jumpers.
Evet, ben bu arkadaşları izlemiştim.
Çok sinir duruyor.
Çok güzel atlıyorlar ama bunlar. <laughs> Bir şekilde. Adamlar kendi ismini bile koymuş bak. Facebook hesapları var.
Şu adam şeye benziyor. Jason Momoa.
Böyle bir yer. Helal olsun valla. İyi zıplıyorlar adamlar. Biliyorlar ama burayı. Abin de burada drone uçurduğunda polisler <laughs> bizi ararken parkur yapıp kaçmıştı.
Harbi mi?
<laughs> Evet. Yani bir daredevil jumper olmasak da. <laughs> Hi sir. How much is one?
Orange juice?
Yes.
401 cup.
One.
302.
<laughs> He tried his chance. <laughs>
Yeah,
Oh.
Aa, tuzlu tuzlu ya, çok güzel.
Vallahi çok güzel. Hem tuzlu hem şekerli gibi. Onu hissediyor musun? Karabiber de var.
Aynen. Karabiber de var ha. Very tasty.
Bunu kesinlikle deneyin. Sri Lanka'da güzel bir yerde. Bak bu adam çok iyi yapıyor. Hemen Gold'da şu köşede. Amcanın tipi nasıl? Tipini çektim gerçi, gördünüz.
Amca güzel gülüyor. Ho ho ho.
Ho ho ho. Benimle pazarlık mı yapıyorsun? Ho ho ho.
Ben arada şey diyecektim. İkisi kaç paraydı? 350 miydi bir tanesi?
Bir tanesi 400 dedi.
Ben ikisi 600 diyeceğim, ikisi 300 dedi.
<laughs>
<laughs>
İyi başlıyor, iyi, güzel. <laughs> Kiss.
Şey yapamıyor.
Not today. Not today. <laughs> But you look cool.
Very cool guy. Çok güzel ya.
<laughs> Ayağın yeter mi? Parkur mu?
Yetebilir büyük ihtimal ya. Ama tabii risk yapmak istemiyorum.
Yetiyor.
Senin şu kayalardan terlikle parkur yaptığın video mu?
Evet, tam buradaydı hatta.
Ha tamam, biliyorum.
Tam burada bir yerdeydi. Sana bir soru. Benim en sevdiğim görüntü neydi?
Yerel halkın kendi güzelliklerini değerlendirmesi mi?
Evet ve çok tatlı duruyor. <laughs> Mustafa ilk günden tüm Sri Lanka deneyimini sunuyor.
Evet.
Devam et, düz git. Şu arkadaşın galerisi varmış şu anda burada. Thomas Green diye.
Sıcak.
Yusuf şey diyor. Ben diyor bu hayatı yaşarken bütün böyle farklı meslekleri de deneyimlemek istiyorum diyor. <laughs>
Evet ya, değişik bir şeyler denemek istiyorum. Balıkçılıktır falan.
Gönüllü yaptığın sürece sıkıntı yok.
Gönüllü yapayım. Bir gün beni götürsünler mesela.
<laughs>
İzleyeyim, yapayım. Bir şeyini ucundan tutayım yani.
Aynen. Burada aslında baristalığı öğrenebileceğin çok iyi bir arkadaşım var. Böyle cappuccino yapsam fena olmaz.
Hazırız. Bize bir cappuccino.
Alone time can lead a man to wonder, are we just a slave to the beat? You know I'm locked up inside, someone come and set me free.
Çok güldük. Noah, babacığım. Vay be, ne gündü ama ha?
Güzeldi ya. Yoruldum yine.
Çok erken başladık bir de güne. Geceden.
Evet ha.
<laughs>
Hala saat 1 falan büyük ihtimal.
Aa, çok değil. Babacığım, babacığım. Oğlum. Yakışıklı, yakışıklı.
Baba sana araba.
So it was raining a lot and he wanted to get into the rain so badly. And then I let him.
Yeah, I'm happy that you let him.
I'm happy you come. I didn't expect.
No, no, no. We did our best. We didn't have a lunch. We come and we wanted to give you time. So, motorbike is on you.
Thank you.
Enjoy.
Really?
Yeah.
Maybe we can have together or...
Yeah, we can have a lunch together maybe all together. Yusuf geç sen önce.
Ne? Ben ortaya mı geçeceğim?
Geç sen önce geç. Sen ben ortada olacağım çocuklar. Buraya gelmişken bir de tuktuğu deneyimlemeden olmaz ilk günün.
İrfan mı demişti? Tuk tuk dene demişti biri, hatırlamıyorum kim dediğini. Tayland'da denemedim, burada deneyeceğim.
Did you get tuk-tuk in Thailand?
No.
Ah, there is a meet between road.
Yeah.
Oh, okay. I didn't know.
He is the pro. Who are you?
Of course he is the pro.
<laughs>
But I didn't know there is a road. Good to know, good to know.
Actually,
Maymun da görürüz bugün büyük ihtimalle. Maymun da görürsen bugün harika olur aslında var ya.
İlk günüm var ya en dolu. <laughs>
If you see monkey today too, it's gonna be awesome.
Oh yes.
And Noah is like, amca I saw monkey every day. <laughs>
Noah bana flex yapıyor.
Vallahi bak.
Adam.
Hello. Böyle gülücüğü kim veriyor sana her gün? He directly took us to the right away, right like <laughs> from we got out from the street and we are here.
Hi.
How are you?
Yeah.
It's my brother.
Hello. Nice to meet you.
Good looking same face.
Yeah. Ay, Nimal amcanın neşesi, enerjisi.
Hello.
Noah bak. Nimal amca ne getirdi bak. He's not interested.
he's shy.
<laughs> Yusuf ağaçtan şey getiriyor. Yes, with salt please. Yes. Ağaçtan yıldız meyvesi getiriyor. Denedin mi yıldız meyvesi?
Şey, One Piece'teki bir tane meyveye benziyor. Pika Pika no Mi.
Artık animeler gerçek hayat olacak burada senin için.
Evet.
Bugün Yusuf'a full deneyim. Sri Lanka evine de giriyor. Nasıl geleneksel yemek pişirilir onu da görecek. Very big kitchen.
This is the coconut milk.
Oh, this is very interesting.
Oh.
Yes, yes.
Oh, it's getting it out. Okay.
There is dal
Yes.
and chicken curry.
Yes.
Hi.
Are you the daughter?
Yeah.
Animal's daughter?
Yeah.
Ah, you're in the university, you came.
Yeah.
Good, good, good.
Yeah.
I like your father. Look at the smile. <laughs> Oh my God, like so same. <laughs> The energy, the smile.
What's your name?
I'm Shivoni.
Shivoni.
Yeah.
Yeah.
And did you see this? It's a banana.
I saw.
It's banana.
Ah, banana curry today, okay.
Yeah, banana curry.
Ooh.
Oh, it's gonna be good.
Yeah. This is curry banana.
Yeah, I told you, this is full, full traditional today.
Yes. I've never seen something with banana.
Yeah, no, no spice, you know.
No spicy, please.
No spicy, yeah.
No spice.
But Nimal, you can give me on the side.
Yeah. I give you separate something. Yeah, side, yeah.
I'll just add a little.
Yeah. And I have for you little spicy mango curry.
Okay. Oh yeah, I love mango curry.
Yeah, mango curry, okay?
Okay, let's do it.
Special.
Yes.
<laughs>
How many days you are here, Shivani?
Yes.
I'm going to stay this whole month. Yeah, <laughs> I got my holidays.
Okay, so you'll be helping your mom.
Yeah.
Yeah, she's gonna be busy. With this type of food, very tasty, you need help. Ah.
It's interesting.
මේ අය අර රට මතකද නැහැ?
Yes. Noah. Lena şey diyor, koklamayı öğrettim diyor.
Hayır.
<laughs> Bizimki yemeye çalışıyor.
He's a bad guy.
<laughs> Nah.
<laughs> I mean, I don't know in a good way.
Noah, hayır. Noah, hayır. Babe, show him again how to smell.
Yeah.
No, ні. Дивись, дивись. Ноа, дивись.
Davis bak demek. Oh.
They jump and they broke on the tile.
Yes.
Aa.
Yeah.
Yusuf gel gel. Gel göstereceğim sana, gel. Bak şu ağaçta. Bak şimdi bak, her an atlayabilir. Hazırlan. Burada gel.
Ben görmüyorum şu an.
Bak bak.
Şimdi yakınımızdaymış bayağı. Merhaba.
Bak sana şov yapıyor. Aa, bir tane daha atladı, gördün mü?
<laughs> Çok güzel.
Vallahi.
Oh.
Wow! <laughs> Adam tam şov yaptı ama.
Ya. Maymun olmak çok zevkli.
<laughs> Ya bence de var ya. Şimdi bir tanesi de çatıdan zıplayabilir herhalde. Ne gün be. Ben böyle bir gün yaşamadım ilk günümde vallahi.
Ve daha kaç saat oldu ben uyanalı? 4 saat belki. 4-5 saat.
Aynen. <laughs> Sri Lanka. Allah'ım nasıl zıplıyor bak baba.
Zoboomafoo'ya benziyor.
Aynen. Burası her gün Zoboomafoo. <laughs> Baba baba. Noah gördün mü maymunları? Noah da. Baba, I see every day.
Ya <laughs> her yer her dakika flex atıyor bize.
<laughs>
Oh my god.
Git git git. Baksana. Üzüm gibi, üzüm bağı gibi.
This is how they do it in Turkey with grapes.
Grapes, yeah?
Yeah.
Ha ha. This is maracuya, this is a cashew.
Cashew.
Cashew nut. Oh, very hot.
Yes.
Very cool. <laughs> Long bean, banana,
Yeah.
Banana, yes.
papadam.
Papadam.
Oh, what is this? I don't know that.
You try, try.
Very good. Bunların ekmek niyetine gibi bir şey.
No.
Синок, ням-ням? Ноа.
Oh, he will like that.
Chicken curry.
Yes, here. Ortaya pilavı koy.
Böyle daha zevkli.
This is bit spicy. This is mango.
Okay, for me, yes.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
And this is for the baby.
Thank you, Shavini.
<laughs> Yeah, it's okay.
Shivoni.
You can call me.
Yeah, Shivoni, yeah.
<laughs>
Okay, tamam koydum.
Şimdi az bir şey bundan köşeye, az bir şey bundan köşeye, az bir şey bundan köşeye. Bir de tavuğunu da al. Thank you so much. Spicy.
Yeah.
Oo, süper. Muzu deniyor Yusuf, dayanamadı. Ama bunlar karıştırarak yenince güzel oluyor pilavla.
Tamam.
Olay o yani. Kenara kenara koyuyorsun ya.
Bu da mı aynı şekilde?
O ekmek niyetine.
Okay.
Ноа, курку
Nasıl?
Fiyatı ne kadar bunun?
Kişi başı 7-8 dolar falan.
58 dolar desek, günde bir kere yesem.
<laughs> Bir kere alıp şey yapabilirsin.
<laughs>
Sabah akşam ye.
Olabilir aslında. Evet.
<laughs> Yusuf kazancını ve bütçe hesaplamasını yapıyor. <laughs> Hala geliyor bu arada. Okay.
Try. This is the our garden. Okay.
Very tasty.
Okay.
Thank you. Thank you.
<laughs> Yusuf iyi ya vallahi çok güzel bir gün.
Here.
Yes, fotoğraf. As a proud brother, big brother, I'm happy for you. Abi yemeğe bayıldı yalnız var ya, bayıldı.
It's very good. <laughs>
Şaka gibi bir yerdeyiz ya. Vallahi şurada dumanlar çıkıyor orman içerisinde falan. <laughs> Like when you look around, we're in like a fairy tale place.
Very different place.
Oh! O da taklit yapıyor. Evet, son aktivitemiz Noah. Noah diyorum, Yusuf. <laughs> Hello. We need three egg. It's my brother.
Brother.
Yeah, his name is Yusuf.
Yeah, nice to meet you.
Poppers geceleri ve sabahları yenen harika bir lezzet. Ya yumurtalı ya da sade. Çok sıcak olabilir.
Yeah, sıcak değil.
<laughs> Okay, bye bye.
Bye bye. Thank you. Bye.
Happy yanıma, bye bye.
Bye bye bye. Eve aşk getiriyorum.
Manyak bir şey. Kenarları böyle çıtır çıtır, ortası yumuşak.
Yumuşak. Güzel.
Sen burada her şeyi beğendin ha.
Hı.
Sabah ve akşam yiyebilirsin karnın acıktığında.
Güzel ya buradaki şeyler.
Hı.
Kaçtı bu, 25 mi? Yumurtalı kaç?
Yumurtalı 100.
Yumurtalı güzel.
Poppers Monster.
Yes.
Ham.
Güzel bayağı.
Vallahi Yusuf'un Sri Lanka'daki ilk günü bence inanılmazdı.
Güzeldi. Çok güzeldi. Yani bir hafta gibi geçti bir gün.
Unutmadan arkadaşlar, videonun açıklama bölümünde size özel linkimiz var. Cambly ile İngilizce öğrenmek istiyorsanız oraya gidebilirsiniz. Haberiniz olsun. Vlogu şimdi burada bitiriyorum. Yusuf artık Sri Lanka'da. <laughs>
Burrito.